Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki son günlerde ciddi şekilde dünya çapında birçok bilgisayarı etkileyen yeni bir virüs yayılmaya başlandı. Bu virüs WannaCryptor ya da WannaCry olarak geçiyor. Bu virüs dosyalarınızı kitler, dosyalarınızı şifreler ve bu şifreleme karşılığında, bu şifrelemeyi çözme karşılığında sizden para ister, para talep eder. Bitcoin olarak bu parayı ödemenizi bekler. Bu ödemeyi yaparsanız eğer dosyalarınızın şifresi açılır ve kullanıma devam edersiniz. Yok eğer ödemezseniz dosyalarınızı kaybedeceğiniz yazılıdır virüste. Şimdi tabii ki çok fazla update, çok fazla güncelleme yayınlanıyor bu konuyla ilgili ama en azından sizin kendi başınıza sadece bilgisayarınızı koruyabilmek için yapabileceğiniz küçük bir işlem var. Bu şu anda %100 koruma olarak bahsediliyor ancak virüs kendini güncellerse konu başka bir şey. En azından şu anki durumda tamamen kendinizi koruyabileceğiniz bir noktada olacaksınız. Öncelikle tek tek adım adım anlatıyorum. Bazı kodlar gireceğim. Girdiğim kodlar, bu komut satırları videonun altındaki açıklamada bulunacaktır. Oradan doğrudan kopyalayıp yapıştırabileceksiniz. Öncelikle Windows tuşuna basıp menümü açıyorum ve bir aratma yapıyorum. Gördüğünüz üzere PowerShell adında bir aratma yaptım. PowerShell, Windows'un kendi içerisinde bulunan güzel bir komut sistemidir. Buraya sağ tıklayıp Run as Administrator dediğimizde, bu arada PowerShell'i bulamazsanız internetten de indirebiliyorsunuz. Onu da nasıl yapabileceğinizi açıklamada göreceksiniz. PowerShell'e Administrator olarak geldiğimizde, şimdi bunun içerisine biz özellikle 3 tane kod yazacağız. Öncelikle şu görmüş olduğumuz Get-SmbServerConfiguration komutunu gireceğiz. Şimdi bizim burada yapmak istediğimiz şey şu, konuyu biraz daha bilenler için de söyleyeyim. Windows XP'den bu yana var olan bir dosya aktarım protokolü mevcut. Bu dosya aktarım protokolü SMB versiyon 1, yani şurada görmüş olduğunuz SMB 1 protokol olarak geçer. Şimdi WannaCry'ın kullandığı bulaşma yöntemi de SMB 1 protokolden geçtiği söyleniyor ya da en azından öyle okudum birçok noktada. Bu SMB 1 protokolün iptal edilmesi sonucunda, ortadan kaldırılması sonucunda WannaCry'ın bulaşamadığı söylenmekte. Biz de şimdi bunu nasıl yapacağımızı göreceğiz. Şimdi Get-SmbServerConfiguration dediğimiz zaman SMB1'in aktif olup olmadığını görüyoruz. Burada eğer true yazıyorsa aktiftir, false yazıyorsa aktif değildir. Şimdi biz bunu deaktif edeceğiz. İkinci komut satırımız Set-SmbServerConfiguration boşluk tire enable SMB1 protokol boşluk şu dolar işareti, bunun sebebi bu bir variable'dır aslında. True değil false yapacağız. Şöyle Ve tire force dediğimizde yani bunu mecbur koşacak. Ne şart altında olursa olsun SMB1 protokolü false hale getirecek. Kullanılır durumda olsa bile. Şimdi tekrar get SMB server configuration yapıyoruz. Burada yine SMB1 protokole baktığımızda bu defa false olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de protokolü tamamen devreden kaldırmak isterseniz Disable Windows Optional Feature, yine işte arada boşluk tire online boşluk tire feature name boşluk SMB1 protokol boşluk tire remove dediğiniz zaman şurada küçük bir işlem gerçekleştiriyor running diye. Evet, şimdi kaldırdı. Bilgisayarınızı baştan açsın mı diye bir soru var. Siz buna Y diyeceksiniz. Burası önemli, unutmayın. Y diyeceksiniz ve bilgisayarınızı baştan açacaksınız. Ben şu an video kaydetmekte olduğum için bilgisayarımı baştan açmıyorum. No diyorum. Hoppa. No diyorum. Burada zaten bana durumu bildiriyor. Online true, restart needed true diyor. Yani aslında bilgisayarı baştan açmanız gerek diyor. Şimdi burada bir adım daha ileri gidip şunu yapabilirsiniz. SMB'nin yani SMB1'in doğrudan client erişimini de engelleyebilirsiniz. O da şurada görmüş olduğunuz iki satır komutla halledilecek. Sc.exe'ye ulaşacağız. Sc komutuna, service control komutuna ulaşacağız. Bu görmüş olduğunuz komut satırını yazarsanız eğer bilgisayarınıza dışarıdan ulaşımı da engellemiş olursunuz. Yani SMB'yi iptal etmek zaten bu işi çözer. Zaten her şekilde bu problemi ortadan kaldıracaktır. Ama yine de daha da güvenli olabilmek isterseniz, hani erişimi tamamen kesmek isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Burada şunu yanlış anlamamak gerekir. Şu anda bizim kestiğimiz sadece SMB 1'dir. SMB 2 zaten aktif olarak kullanılmaktadır. Örneğin başka bir Mac bilgisayardan Windows makinenize bağlanmaya devam edebilirsiniz. Windows'lar arası bağlantıya geçebilirsiniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz. O sebeple hani bir problem yaşamamak için SMB 1'i rahatlıkla iptal edebilirsiniz. SMB 2 zaten günümüzde yaygın olarak hala kullanılmaktadır. Bu iki komut satırına girdikten sonra SMB problemini tamamen ortadan kaldırmış oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.